Bölümümüz ülkemizde ihtiyaç duyulan meteoroloji, iklim, yenilenebilir enerji, aynı zamanda havacılık meteorolojisi oldukça önemli bir yere sahip. Bölümümüz öğrencileri ilk 2 yılda temel bilimler ve temel mühendislik dersleri alıyorlar. 3. 4. sınıfta ise meteorolojinin uzmanlık gerektiren alanlarına yönelik teorik ve uygulamalı derslerimiz var. Ayrıca yaz aylarında uygulamalı stajlarımız var. Bölümümüz kontenjanı 45 kişi. Üniversite tercih yapmayı düşünen gençlerimize bölümümüzü ben içtenlikle tavsiye edebilirim. Atmosfer, hava olayları, hava tahminleri nasıl yapılıyor, iklim nedir, iklim değişikliği nasıl olmaktadır, bunları merak ediyorsanız Samsun Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliğini sizlere tavsiye ederim.